Ordu'da, Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan sıcak asfalt seferberliği tüm hızıyla sürüyor. Aybastı Kayabaşı Mahallesi ile Alacalar Mahallesi ve Gölköy Düzyayla Mahallesi ne hizmet eden ve ticari açıdan öneme sahip olan grup yolu sıcak asfalt ile buluştu. Sıcak asfalta kavuşan mahalle sakinleri ise, yolumuzun sıcak asfalta kavuşmasıyla toz ve çamurdan kurtulduk. Çalışmalardan dolayı çok mutluyuz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz, ifadelerini kullandılar.